Devasa olan bu okyanusun tam ortasında iki kişinin zor sığdığı bir konteyner parçasında sıkışıp kaldık. Burada kalmaya daha ne kadar devam edeceğiz belli değil. Ancak hala tek amacımız var. Buradan bir an önce kurtulma. Elimizde olanları en iyi şekilde kullanmayı başardık ve kendimize biraz da olsa yaşayacak bir yer yaptık. Bakalım konteynerden kurtulabilecek miyiz yoksa okyanus bizi yutacak mı? Videomuza geçmeden önce lütfen abone olmayı ve bir beğeni bırakmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim.
Sanırım gündüz oldu. Gel istiyorsan bir yukarı bakalım.
Ortalık bir de sakin. Oo gel gel. Ekinler var ya. Geceden gündüze durmayıp büyüyor ya bunlar. Oğlum ne güzel büyümüşler. Uf tamam güzel tamam.
İşte ya bizim işbirliğimiz bu kadar iyi.
Okey. Yalnız bir şey diyeceğim. Bu kadar küçük bir ekin alanıyla maalesef devasa bu okyanusun ortasında bu şekilde hayatta kalamayız. Bizim bir şeyleri geliştirmemiz lazım Marimo.
Ne gibi şeylerden bahsediyorsun?
Bence birazcık daha bir keşfe çıkalım. Çünkü tekrar fırtına çıkmadan şu küçük teknemizle, çünkü elimizde sadece bu var şu anda. Biraz daha bir keşfe çıkalım. Etrafta bir şeyler arayalım. Kocaman okyanusta tek biz olamayız diye düşünüyorum. Ve tabii köpek balıkları var, evet.
Aa, köpek balığı sıkıntı. Bu arada ben de tekne yaptım kendime.
Hı, öyle mi? Tamam ben senin arkana mı atlayayım o zaman?
Yo, iki taneyle de gidebiliriz, fark etmiyor.
Okey. Tamam. Bir dakika nerede bizim şey? Ha şuradaymış. Şuradan bir aşağı.
Arka arkaya gideriz, daha iyi olur gibi bence.
Tamam. Hadi gel. Marimo ile beraber bu koca okyanusta bizden başka birilerinin de olduğunu düşünmeye başlamıştık. Yani köpek balıkları ve saldırgan balıklar dışında tabii ki. Bu yüzden bu küçük teknelerimizle beraber bir arayışa çıktık. Ancak çok geçmeden buna pişman olmuştuk. Bak bak bak, iki tane bak, iki tane görüyor musun Marimo? Tam ortamızdalar.
Evet evet görüyorum Kerem de neden böyle oldu?
Oğlum bu ne lan?
Oğlum iki tane bir de. Karı koca olabilirler mi?
Oha! Vallahi bilmiyorum da şu kuyruğa bak. Allah! Oğlum! Ha bir de
Kuyruğuna dikkat et, bu atın tepiğine benzer bu.
oğlum bir de bir şey diyeceğim. Bu var ya bizim konteynere bir koysa bizim konteyner ikiye bölünür. Sana o kadar söylüyorum.
<laughs> Ortadan ikiye yarılır yani.
Vallahi aa bak şurada da bir yapı var ha. Hemen aşağıda bu ne?
O ne? Bunu ilk defa görüyorum Kerem.
Aa burada bir şey var da yanında da megalodonlar var. Bir dakika neyse gel bir girelim. Bakalım aşağıya.
Hadi bakalım.
Abi geliyor lan. Geliyor mu? Saldır.
E ne yapıyor bu?
Balıkları yiyor bana.
Aa, balıkları yiyor.
Tam bir dakika.
Afiyet olsun paşam.
Belki de saldırmaz ya. Oğlum şuna bak. Yakından ne kadar korkunç oğlum. Şuna bir bak.
Kanka köpek balığına belki saldırmaz diyorsun ya. Aha kömür buldum, buğday buldum. Su adaptasyonu büyüsü buldum.
Ben bu... Oha dur bakayım. Ben gelemedim ki oraya. Dur bakayım.
Şuranın içinde var.
Bunda mı? Aa gördüm.
Aynen, ben de diğerine bakıyorum.
Aa bir sürü kömür buldum. Bir tane gömülü hazine haritası buldum. Acaba gitsek mi şu gömülü hazine haritasına ya? İşimize yarar mı ki?
Gidelim.
Okyanus çok derin, nefes almaya çıkmak zorunda kalıyoruz ha.
Nasıl yapacağız ki onu?
Bunun için bir dalış seti yapmamız gerekiyordu. İlk olarak scuba goggles denilen şnorkeli yapacaktık. Ametistler ve siyah cama ihtiyacımız vardı. Daha sonra ise bir tane oksijen tankı yapmamız gerekiyordu. Bu sayede su altında nefes almaya devam edebilecektik. Ancak önce şu durumdan kurtulmamız gerekiyordu. Yani hapı yuttuk. Ben sana net diyeyim, hapı yuttuk. Vallahi billahi hapı yuttuk.
Kerem dalgalar arttı. Oğlum kasırga çıkmış lan.
Oğlum, o solda kasırga var. Abi çık çık çık, kaç kaç. Arkana ona var, kaç. Sakın ona gitme.
Tamam da konteyner nerede?
Aha, konteyner nerede? Hadi buyur. Abi dur.
Kerem konteyner nerede? Sesimi duyuyor musun?
Oğlum sesin suyun altından geliyor sanki. <laughs> Oğlum neredesin?
Kerem neredesin?
Konteyner bak, gitme gitme, oraya doğru gitme, geri gel geri gel. Soldan doğru gel, soldan doğru gel.
Kerem nerede konteyner?
Oğlum onu bilmiyorum, soldan doğru gel.
Arkandayım, arkandayım. Arkandayım Kerem, duyuyor musun?
Gel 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 gel. Dalganın boyutuna bak, içine aldı beni, içine aldı beni.
Kerem alo. Alo.
Ne diyorsun, anlaşılmıyor.
Neredesin Kerem?
<laughs> Düz devam ediyorum. Sadece hortumdan kaçmaya çalışıyorum şu anda. Oğlum alabora olacağız.
Konteyner nerede?
Oğlum onu bilmiyorum. Kaybettik onu, kaybettik. Bulacağız bir şekilde artık.
Of ya.
Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Aha lan, önümüzde başka konteyner var. Yemin ediyorum başka konteyner var.
Nasıl?
Yanıma gel.
Bizimki o, bizimki.
Hayır bizimki değil. Vallahi değil.
Oğlum o terk edilmiş.
Gel gel.
Uzaklaştı lan, dalgaya göre. Alo. Ha.
Gel bir gel gel.
Alo. <coughs> Aha geldik.
Tamam bir dakika, bir şey diyeceğim. Bu ne? İçine hemen giriyor muyuz? Ve evet, direkt içine giriyorduk yani. Fakat dalgalardan dolayı biraz zordu tabii. İçeri girdiğimizde içeride devasa karideslere benzeyen değişik yaratıklar vardı. Çok sallanıyor ya.
Aha.
Aa gel gel.
Bir şeyler var.
Şey buldum, meşe fidanı buldum ve devasa bir ışık gibi bir şey buldum. 56 tane de kömür buldum.
Aha kafama bak.
Bu ne lan? Bende de böyle bir şey var. Şuna bak. Arkana bak.
Oha. Aa fenerin büyük hali.
Bunlar ne tam olarak? Şunlar.
Bilmiyorum. Kerem ben bunlara vuracağım.
Kızdı mı?
Belki yemek vardır.
Olabilir ya, ben de.
O ne la, ısırıyor.
Saldırıyor.
Yaktı beni.
Ay. Çok vuruyor, çok vuruyor.
Kerem beni yaktı.
Çok vuruyor. Tamam, sakin.
Ha tamam. Oğlum yaktı beni. Yağmurlu havada yandım resmen.
Oo, şu hale bak, havanın haline bak.
Ne alaka?
Bir geceyi nasıl geçireceğiz burada ben bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum.
Kerem teknelere binip atlayalım. Bir elma suyu ver, içiyorum ben.
Ya ver ver.
İçini ısıtsın al.
Tamam yok, hayır hayır, böyle o küçük teknelere gidemeyiz.
Ne yapacağız?
Alabor, direkt alabor oluruz ya. Şu an sen bizim konteynerin nerede olduğunu biliyor musun? Ben bilmiyorum yani.
Bak şu yönden geldik. Şuraya gitmemiz lazım.
Abi hortum buraya mı geliyor?
Aha.
Yani resmen şom ağzımı falan açmış olsam gerek ki dediğim an problem yaşadık.
Kerem çekiyor.
Abi. Görüyorum seni.
Kerem. Kerem çekti beni lan.
<laughs> Kanka büyük geçmiş olsun sana. Beni de çekiyor, beni de çekiyor, beni de çekiyor.
Geliyor. Kerem. Kerem hortumdayım şu an.
Belli belli ses. <laughs> Sesten belli oluyor.
Kerem sesimi duyabiliyor musun Kerem?
Oğlum. Ben de mahvoldum.
Alo. Abone olun.
Sanki abone olun dediğin gibi bir şey duydum ben.
Marimo'ya abone olun.
E yok artık. <laughs> Adam hortumdayken bile kendini düşünüyor. Beni de çekti, beni de çekti, beni de çekti. Hadi buyur.
Aha sallanıyorsun.
Vallahi sallanmaya başladım. Ya daha ilk dakikadan böyle olması çok kötü oldu. Tamam sakin, bunu tecrübe ettik Marimo. Seni göremiyorum. Tek korkum şu an kafama şimşek çarpmasından korkuyorum şu anda.
Neredesin? Aha düştüm gibi.
Dur ben de düşüyorum.
Hayır.
Ben düşüyorum, ben düşüyorum, ben düşüyorum. Düştüm. Hem de o... Allah dur, yanımda köpek balığı var. Dur, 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 dur. Suyun altına gir. Suyun altına çekemiyor. Suyun altına gir.
Kerem geldim. Düştüm buraya geldim.
Gel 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 gel.
Aha buradasın sen. Sen ne ara geldin buraya?
Abi ben yakına düştüm. Buraya geri çıktım. Bir şey diyeceğim. Bu hortum bakayım nerede şu an?
Ben ağa taktırdım kendime. Çekmesin beni diye.
Aa çok mantıklı, ben de yapacağım. Tamam. Şimdi yapacağımız şey şu. Bir şekilde geceyi burada geçirmek zorundayız. Çünkü hava böyleyken maalesef bir adım öteye gidemeyiz Marimo, haberin olsun ya.
Sabaha kadar buradayız o zaman Kerem. Ağın içinde hiçbir şekilde hareket etmiyorum.
Uyku yok.
Ben uyuyacağım burada.
Tamam ben de aynı şekilde. Güzel. Çok iyi aslında tutunduk buraya. Okey tamam. Böyle böyle duralım ya sabaha kadar. Yapacak bir şey yok. Bir şey diyeceğim. Bende bir taş balta var. Yine mi geliyor bu hortum? Ne oluyor? Ha yok.
Yok yok gitmiş ya.
Şu odunları kırsana.
Rüzgar var.
Burada neden odun var bilmiyorum ama odunları alıyorum ben.
Kerem acaba bir şey diyeceğim ben sana. Buranın üstü acaba diyorum ki kasırga falan mı uçurdu daha öncesinde?
Ben direkt öyle bir şey düşünüyorum ya. Ya kasırga uçurdu burayı ya da direkt böyle düştü, kırıldı. Üstü okyanusun dibine çakıldı yani. Bilmiyorum başka ne olmuş olabileceğini.
Enteresan ya. Umarım bizim konteynerimizin başına öyle bir şey gelmez.
Abi orada bir sürü erzak var ya. Ya umarım o salak şey tornado orayı vurmamıştır. Neyse ben ne var ne yok aldım neredeyse.
İnşallah.
Tamam.
Gidelim mi artık?
Biz yolu bulabilirsek gideceğiz ya.
Gideriz ya mutlaka.
Neredeyiz lan biz?
Şu taraftan geldik. Beni takip et.
Hadi bakalım. Maalesef kaybolmuştuk. Gerçekten uzun süre konteyneri aramıştık. Fakat ne kadar açıldıysak bir türlü bulamıyorduk.
Bak burada bir şey var altta. Dur bir kıyafetlerimi çıkartıp atlayacağım.
Bir dursana. Ya bir dakika bir dakika, oraya böyle giremeyiz. Burada çok derin ki burada boğuluruz yani.
Nasıl?
Bir gidip içeri bakalım ama burada boğuluruz gibi geliyor bana yani.
Aa, bir ucundan bakacağım ben. Basınçtan dolayı diyorsun değil mi?
Ya hem
Dalga çarpar, deniz çarpar.
oğlum çok derin. Çok çok derin boğulursun.
Kerem Kerem.
Çık dışarı, çık dışarı çık. Vallahi boğulursun ya. Bunun için şey yapacağız işte. Yani bence buraya girmek için o bahsettiğim şeyi yapacağız.
Kerem, derinlik çok fena çarpıyor.
Ya dedim işte sana.
Beynimiz patlar buraya girersek.
O dalgıç şu ekipmanı yapmamız lazım. Kaybolduk ha, ben sana söyleyeyim.
Aha Kerem bak bir şey gördüm.
Ne oldu lan? Aa. Gemi mi lan o?
Oğlum konteyner zannettim ya. Değilmiş. Bu ne?
Abi dur, gemiye benziyor bir şey değil mi? Bu batmış bir gemiye benziyor.
Oğlum, aa yarısı batmış. Dur bir girelim. Aa Kerem.
Oo, bir dakika bir dakika.
Kafatası var burada.
Bura bildiğin korsan gemisiymiş ha.
Harbiden mi?
Vallahi bu korsan gemisiymiş. Sandıkları açalım mı?
Yarısı kırılmış.
Bir şey diyeceğim, sandıkları açalım. Tuzak muzak olmaz değil mi bu? Bayağı mahvolmuş gemi ama.
Lanetli değildir değil mi? İnanır mısın öyle şeylere?
<laughs> Hayır, ben inanmam öyle şeylere. Açıyorum ben ya.
O zaman aç gitsin ya.
Açtım. Amatistler.
Aa bir sürü ametist parçası. Büyülü altın elma mı?
Oha. Bu ne lan? Dikenli kaplumbağa kabuğu diye bir şey buldum ben. Oha bana bak.
Siyah cam.
Bana bak, bana bak. Kafama bak.
Aha Kerem ben de taktım.
Bu arada 15 saniye su altında nefes alma veriyor bu bize. Neyse bu. Anlamadım ama.
Sınırsız veriyor. Korsan şapkası bu. Ben de iki tane scuba tank buldum.
Scuba tank ne? Ha şeyler mi? Şu mu?
Nefes al, al bak.
Oha.
Bak.
Oğlum bunları... Nerede? Oğlum bu ne?
Sandıkta.
Bir dakika. Bakayım. Hadi canım. Biz bunları craft etmemiz gerekiyordu. Denizin kalbini falan nereden bulacaktık zaten? Oğlum çok iyi oldu.
Bak sırtıma. <laughs>
Oğlum süper görünüyor lan. Şeyi de yapmamız lazım. Şu şnorkel, goggles. Amatist parçaları bu yüzden çıktı galiba. Bir dakika. Ne gerekiyor bize? Siyah boyalı.
Galiba onu yapmaya çalışıyorlarmış ama yapamamışlar. Yazık ya.
Siyah boyalı ince cam. Tamam bir dakika. Sen, bir tane çalışması yaptım. Sende şeyler var mıydı? Siyah.
Var var bu sandığa koydum.
Tamam dur. Bekle şimdi.
Harabe gemiden bulduğumuz amatist ve camlar ile dalış ekipmanlarının son parçası olan şnorkeli de yapmayı başarmıştık.
Şuna bak.
Oha <laughs> ne kadar komik.
<laughs> Oğlum benim tipe bak. Peki şimdi ne oluyor?
Bana bana bana.
Ha doğru, doğru sana da lazım. Al koydum sana da. Ben atladım. Ne oluyor şimdi? Nefes alabiliyor muyuz?
Bak gitmiyor hiç azalmıyor.
Hayır, iki kere gitti ama. Şu an gitmiyor. Oğlum balina var lan.
Nasıl?
Dur balina var, balina var.
Sınırsız sınırsız.
Tamam.
Bir şey diyeyim mi? Bununla her yere yüzeriz Kerem.
Tamamen şans eseri bulduğumuz harabe gemi sayesinde dalış ekipmanlarını yapmıştık. Artık konteynerimizi bulup üzerimizdeki eşyalardan bir kurtulmamız lazımdı.
Gerçekten sabah olacak birazdan ve biz daha yeni geldik Marimo. Gel şuraya park et şunları. <laughs> Yukarı.
Evim evim güzel evim demişler.
Oğlum ne oluyor lan?
Oğlum buga girdim ha.
Oh be.
Harbiden o.
Vallahi gel de bir yatalım.
Değil mi? Burayı da ev olarak benimsedik ya. İşin garibi de o yani.
Bir şunları çıkartalım ama ilk önce Kerem.
Bir dakika bak. Şuna bak. Kocaman lambamız oldu lan. Şuna bak.
Oha. <laughs> Hadi bakalım.
Ben yatıyorum, bir sabah olsun.
Fan fini fin fon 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 fon.
Marimo ne yapalım biliyor musun? Bir yere bak, bir sürü odun falan bir şeyler bulduk. Bunları kullanarak ve meşe kütüklerini ve şu diğer meşe fidanlarını falan.
Tam olarak bu bulduğumuz kütükleri ve diğer her şeyi kullanarak konteynerin etrafını büyütmeye, küçük küçük adacıklar yapmaya karar vermiştik.
Aha Kerem ben başladım.
Tamam, ben de aynı şekilde. Hadi bakalım ya. Kafamıza göre bir şeyler yapalım. Oğlum. Tamam. Sakin. Sakin ol. Şey, benim küçük değil de biraz fazla büyük bir problemim var şu anda.
Ne gibi?
Abi balina benim altımda geziyor da.
Bu problem gerçekten küçük değil, aslında bayağı büyüktü.
Tamam. Lütfen beni bırak, tamam mı? Sakin ol. Rahatla. Problem yok. Peki. Okey.
Kerem bu sandığımdan daha zor.
Zor zor olacak. Kesinlikle zor olacak.
Aa burada.
Allah. Ne orada? Ha, balina mı?
Balina balina.
Oğlum saldırıyor gibi bir hareket yapıyor da saldırmıyor aslında.
Korktum yemin ederim.
Korkuyorsun değil mi? Ben de korktum az önce.
Jump scare yedim.
Oğlum okyanus havası kafa mı yapıyor acaba Marimo bizde?
Olabilir bu arada. Fark ettiysen benim bir sesim düştü artıyor bir düşüyor bir artıyor.
Kafa yapıyor sende işte. Ya da az önceki oksijen tüpüyle neler yaptıysan onunla da alakalı olabilir, bilmiyorum.
<laughs> Fazla oksijen kafa yapıyor bence.
Kafa yapıyor tabii. Pek bir şeye benzemeyen bir alan yaptım. Ama şimdi toprak çıkarmamız lazım. Bir şey diyeyim mi? Valla elimize sağlık Marimo. Seninki de bayağı iyi duruyor. Benimki de, ama biz birazcık şey yapmışız ha. Hani böyle çaprazlama yapmışız bak. <laughs> Oğlum nasıl?
Evet ya.
Ama problem yok. Gel bak, şimdi bulmamız gereken şey toprak bulacağız. Onun için az önce ben nereye koydum bunları ya? Ha, buradalar. Şu dalış ekipmanlarını al. Çünkü dalmamız lazım.
Ay tamam.
Ben direkt dalıyorum. Toprak çıkaracağız çünkü.
Ah neredesin Kerem?
Gel gel, bu taraftayım. Buradan diyorum ki böyle dalalım hadi.
Hoppala.
Yalnız bu... Aha baba, tipe bak, tipe tipe tipe. Ulan kafana var ya, köpek balığı sopasıyla geçiririm senin. Bak.
Dikkat et dikkat et.
İkiye böldüm onu.
Aha Kerem toprak gördüm.
Nerede nerede?
Önümde.
Abi çok derin ha orası. Ha yok, hemen dipteymiş zaten.
Aa ben şey almadım kapı.
Kapıya ihtiyacımız yok ki. Nefes alabiliyoruz ya.
Kırmadan bahsetmiştim.
Ha. Yavaş mı kırıyor?
Ha neyse kırılıyor tamam kırılıyor.
Oğlum bu ne?
Kerem zombi.
Oğlum aklım çıktı. <laughs> Aklım çıktı lan. Bir anda gelince.
Vallahi.
Suyun altında uzunca bir süre toprak topladıktan sonra, bu arada gerçekten uzun kaldık. Yeteri kadar topladıktan sonra konteynere dönüş yoluna geçmiştik. Yaptığımız bu dalış ekipmanları o kadar fazla işimize yaradı ki suyun altında belki yarım saat zaman geçirdik. Tamam ben geçiyorum, şu 52 tane toprak toplamışım bu arada ben.
Bende de 59 tane var.
Tamam hadi bakalım. Umarım buraya bu yetmeyecek biliyor musun elimdeki benim.
Aha hadi bakalım. Yeter yeter. Matematik öğretmenin kimsenin?
Ve Marimo Yosuncuk. Tanıyor musun?
Tanısan sana çok güzel matematik öğretir o kişi.
Ama o iki kişiden bahsettim ben. Nasıl o kişi ya? Anlamadım.
İki yürek tek bilek derler bizim burada kardeşler arasında. Aha ikiliyor mango.
Harbi mi? Süper. Ben ektim bak bunları. Çok güzel oldu.
Jamaika gibi ama olsun.
Oğlum yanında köpek balığı var. Mavi. Saldırıyor mu bu?
Mavi mi?
Maviydi vallahi.
Blue Jav mı?
Blue Jaw. Blue Shark.
Gel gel.
Seni buraya nasıl çıkılıyor? Şöyle mi? Ha tamam. Oğlum ne oldu lan?
Oha lan mango. Mango.
Mango. <laughs> Yeniyor mu bunlar?
Ye lan bunları.
Yeniyor mu? Evet, mangolar değil, manguların yenildiğini öğrendikten sonra bayağı mutlu olduk, niye bilmiyorum. Oğlum ne
Aha yiyorum. Aa mango pit de çıkıyor.
yedir.
Çekirdek.
<laughs> Bir dakika, aa ekiliyordur, ekiliyordur. Gidip toprağa eksene onu şuradaki. Dene bakalım.
Aha.
Aha.
Bu fidan çıkıyor. Fidanı da toprağa ekiyoruz.
Hadi bakalım. Tamam, güzel.
Oğlum.
Mantık güzel ama.
Yes be.
Harbi yes belik bir durum var şu an. Harbi mantık güzel ama yemezler. Neden biliyor musun? Çünkü bu bizi doyurmaz, ben sana söyleyeyim yani. Gerçekten mango neredeyse hiç doyurmuyordu. Ancak okyanusta çektiğimiz yemek kıtlığı yüzünden bu bile bizim için çok önemli bir ihtiyaçtı. Yemek kıtlığını bir süre çözdüğümüzü düşündükten sonra konteynerin etrafını geliştirmeye devam ediyorduk. Ve bir tane sera görünümü verebileceğimiz, mango tohumlarını burada büyütebileceğimiz bir alan, camdan bir fanus gibi bir yer yapmaya karar verdik. Yalnız bir şey diyebilir miyim? Harbiden ellerimize sağlık Marimo. Yani ben başka bir şey diyemiyorum şu anda.
Evet baksana. Şurası bile çok iyi olmadı mı?
Yani sabaha kadar çalıştık. Şuraya bak, sabah oldu resmen. Şu an sabah sabah.
Gün doğumu.
Burası ağaç farmı gibi bir yer, küçük bile olsa. Buradan konteynere tekrardan çıkıyoruz. Şöyle. Burası buğday şeyi, çiftliği, farmı her neyse. Burası da mango ağaçları.
Evet bak mango.
Yani şu anda olacak olan ne biliyor musun? Bir tane kasırga gelse bu yaptığımız her şeyi alıp götürecek, sadece ona üzülüyorum.
Hayır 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 hayır.
<laughs> Umarım öyle bir şey olmaz.
O kadar sağlam yaptık ki bir şey olmayacağına inanıyorum.
Şimdi o hani az önce giremediğimiz aşırı derin yere gireceğiz. O yüzden
Evet orası çok derin ya. Ben de kıyafetlerimi alayım da.
ben kıyafetlerimi giydim. Bir tane sandık kalmış üzerinde. O sandığı da şöyle bıraktım artık ne işe yararsa. Hadi bakalım. Ben cumburlop diye atlıyorum. Tekneme geçiyorum şuradan.
Oğlum ne güzel yaptık ya Marimo burayı. Harbi çok hoşuma gitti benim.
Bir dakika, teknemiz o tarafta değil mi? Geliyorum ben de.
Bir dakika. Arkadaşlar bu yaptığımız şu an bu kısma 10 üzerinden bir puanı vermeniz gerekse kaç puan verirsiniz? Biliyorsunuz bunu her videomuzda yapıyoruz. Yani bence 10'da 10 oldu yani konteynerin çevresi için. Bu kadar kısıtlı bir imkanla. Marimo sence?
Bence de gerçekten çok iyi oldu ya. Muazzam bir görüntü var şu anda ortada.
Ve hani bu görüntüye şu şekilde ulaştık. Ya bildiğin sıfırdan içinde hapsolduğumuz bir konteynerden buralara geldik yani. Öyle düşün. Peki.
O çukur neredeydi peki?
Evet o çukuru bulacağız şimdi. Hadi bakalım. Acaba bir de o çukurda ne var acaba? O kadar derin bir yer. İçerisinde bizi güzel bir şey karşılaması gerekiyor. Her neyse. Hadi bulalım orayı.
Maalesef o çukurun koordinatlarını almayı unuttuğumuz için biraz fazla yol gitmek zorunda kaldık. O yüzden buraları hızlandırıyorum. Videonun akışında sıkılmayın diye haberiniz olsun.
Oğlum bunlar da lan yengeçlere bak, yengeçlere bak. Tiplere bak.
Aha crab.
Krebin ağzına vurdum bir tane.
Aa geliyor.
Aynen raw crab geliyor.
Eti de geliyor.
Ben aşağı giriyorum.
Aha Kerem, bunları alalım, bunlar kemik.
Aa kemik kemik kemik. Al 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 aynen. 14 tane kemik bloğu oldu bende. Dönüştürüyorum bunları ve bende 2 stack kemik tozu oldu derken biz neredeyiz?
Aha burası ne Kerem?
Abi dur inme inme, nereye iniyorsun? Öyle kafana göre inme. Dur ne orası?
Yo inmedim.
Oğlum aşağıda diamond blok var.
Burada da bir çıkış gibi bir şey var. Dur bir dakika. Ne?
Ne oldu?
Diamond block mu?
Gel gel diamond blok, altın blok falan var. Basınç plakaları var, sakın basma.
Aha.
Ne işi?
Bastım galiba.
Ne oldu? Hayır lan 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 lan.
Kerem. Kerem.
Ben dedim sana.
İyi misin?
Bak dedim ama. Vallahi dedim.
Etraf toz oldu lan suyun altında.
Toz duman çık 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 vallahi boğuluruz abi. Bir dakika dur, şnorkeller var. Boğulmayız, sakin tamam. Bir an için korktum. Ne bu?
Ha, boğuluruz Kerem, ya kapanırsa filtreler?
Oğlum dur beni korkutma lan, neredesin? Sana basma dedim, tuzaktır dedim sana ya.
Yukarıdayım.
Tuzak olabilir.
Yukarıdayım Kerem. Filtreler giderse, tozlanırsa nefes alamayız.
Oğlum hale bak. Aha diamond blok burada. Alıyorum dur. Almaya çalışıyorum.
Aha duruyor lan.
Vallahi ne benim de dönüyor bir şeyler oluyor da ne patladı az önce?
Kerem başım dönüyor.
Ben neyin patladığını anlamadım. Oğlum neredeyim ben? Nerede diamond blok?
Kerem bu ne? Kafam dönüyor Kerem.
Oğlum diamond blok nerede? Kırdığımda...
Elmas var, olmaz mı?
Olur elmas olur. Ay ne vurdu?
Burada bana ne vurduğunu gerçekten anlamadım.
Bir de şunu alalım.
Ulan bir şey diyeceğim. Ne patladı az önce? TNT falan mı vardı aşağıda acaba?
Muhtemelen tuzak, biliyor musun o hazine? Bence korsanların işi bu tamamen.
Vallahi bana da öyle geldi. Ulan okyanusta daha neler var acaba ya? Neyse hadi çıkalım buradan. Çıkalım şuradan çıkalım ya.
Korsanların tuzağını patlattıktan sonra konteynere dönmek için yola çıkmıştık.
Senin mangolar büyümüş gel.
Bir mango yiyelim ya. Mango adam olacağız zaten ilerleyen zamanda.
Nerede elmas bloklar? Koysana. Ya da blok kaç tane varsa işte.
Neden Kerem? Niye öyle bir şey yapıyoruz?
İşte ben alayım da kaçayım onları.
<laughs> Ne yapalım bunlarla?
<laughs> Oğlum bir zırh yap lan bize. Ne bileyim. Onları çaldık. Umarım yakın zamanda diğer... Oğlum bu ne lan?
Palet yapayım mı ikimize de?
Şuna bak. Böyle bir şey bulmuşuz biz. Ohoho.
Evet, onu ben buldum. Koyma, ağırlık yapar.
Aa, ağırlık yapar. Doğru doğru doğru. Kır kır kır. Palet mi?
Kerem iki tane elmastan palet yapayım mı? Daha hızlı yüzmemizi sağlar.
Yap yap, paletleri yap, daha hızlı yüzeriz ya. <laughs> Elmastan paletler.
Al bakalım.
Bakayım paletime. Gördüğüm en iyi palet bu benim şu anda. O kadar iyi bir palet ki. Of yani.
Oy, ayaklarım var ya. Çok rahat ediyor.
Tam bir şu an balık adam oldum ben. Gel gel. Harbiden. Şu.
Aa, mango ağacı oldu lan direkt.
<laughs> Oğlum bu ne lan? Bu pek buraya.
Bekle, bunları da büyütelim.
Bulduğumuz kemik tozlarını kullanmaya karar verdim ve sağda soldaki ağaçları büyüttüm. Mangodan da bir ısırık daha aldım. Hala doyurmuyordu.
Yani daha neler yapabiliriz arkadaşlar bu konteyner serisinde bilmiyorum ama varsa bir fikirleriniz yorumlar kısmına hepinizi bekliyoruz. Haberiniz olsun. Aynı zamanda buraya kadar izleyen arkadaşlarımız varsa ki kesin vardır. Buna eminim. İlk videoya gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize çok teşekkür ederiz. Eğer devamını isterseniz lütfen bol bol like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca alt kısımda hemen Marimo'nun kanalı da var. Oraya da abone olmanızı sizden rica ediyoruz. O zaman sen kafayı sallamaya aynı böyle devam et. <laughs>
Ben bir şey diyeceğim. Yorumlara beni istiyorlar mı istemiyorlar mı yazsınlar. Marimo videolara gelsin desinler. Eğer ki beni seviyorlarsa.
Ya bu adam sevilmez mi? Bak yine arada derede mango düştü ağaçtan. Neyse.
<laughs> Evet.
Yorumlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.